Sevgili takipçilerim merhabalar. Bu videomuzda astrolojide Satürn'ün doğum haritasında ikinci evdeki gücü ve burçlara göre bireysel etkilerini keşfedeceğiz. Sizin de astrolojiye ilginiz varsa, daha fazlasını ve burcunuzun yorumlarını öğrenmek istiyorsanız, kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi, bildirimleri açmayı ve sevdiklerinizle paylaşmayı unutmayın. Hep birlikte daha güçlü olalım ve gezegenlerin hayatımızdaki etkilerini keşfetmeye devam edelim. Astrolojide Satürn'ün doğum haritasında ikinci evdeki gücü ve burçlara göre etkilerini ayrıntılı olarak paylaşacağım sizlerle. Satürn, doğum haritasındaki konumuyla kişinin yaşamında genellikle sorumluluk, disiplin, kısıtlamalar ve testlerle ilişkilendirilir. İkinci ev, maddi kaynaklar, değerler, finansal güvenlik, özdeğer ve sahip olunanlar ile ilgilidir. Satürn'ün bu evdeki konumu, bireyin finansal güvenlik, değerler ve kişisel kaynaklar konusunda ciddi ve bazen zorlu bir yolculuk yapmasını sağlayabilir. Ancak Satürn'ün getirdiği zorluklar, sonunda olgunlaşmayı, sabrı, öz disiplin ve uzun vadeli başarıyı beraberinde getirir. Satürn ikinci evdeyken genel etkiler. Maddi sorumluluk. Satürn, kişinin maddi güvenliğine dair ciddi sorumluluklar yükler. Bu kişiler, para yönetimi konusunda sıkı bir disipline sahip olabilirler. Ancak harcamaları kısıtlama ve tasarruf etme eğilimindedirler. Zorluklar ve sınırlamalar. Satürn, maddi kaynaklar konusunda bazen engeller veya gecikmeler getirebilir. Bu, başlangıçta finansal zorluklar yaşanabileceği anlamına gelir. Ancak uzun vadede, disiplinli bir çalışma ile maddi güvenlik sağlanabilir. Değerler ve özdeğer. Satürn'ün bu evdeki etkisi, bireyin kendisini değerli hissetmesi için çok çalışması gerektiğine işaret eder. Kişi, içsel değerlerini keşfetmek ve kendine olan güvenini artırmak için zaman ve çaba harcar. Finansal kazançlar. İkinci evde Satürn bulunan kişiler, gelirlerini genellikle emek ve azimle kazanırlar. Bu, hızlı başarılar yerine uzun süreli ve sürdürülebilir kazançlar anlamına gelir. Maddi güvenlik için çaba. Bu yerleşim, maddi güvenlik için uzun vadeli planlar yapmayı teşvik eder. Kişi, yavaş ama sağlam adımlarla gelecekteki finansal güvenliğini inşa etmek ister. Burçlara göre Satürn'ün ikinci evdeki etkisi. Birinci Koç burcu. Koç burcundaki Satürn, kişi için finansal bağımsızlık ve özgürlük arayışını vurgular. Ancak, maddi başarıya ulaşmak için sürekli olarak sabırlı olma ve sıkı çalışmanın gerektiğini gösterir. Bu yerleşim, harcama konusunda dürtüsellikten kaçınmayı öğrenmeyi sağlar. İkinci Boğa burcu. Boğa burcunda Satürn, maddi güvenlik için büyük bir odaklanma ve kararlılık sağlar. Bu kişiler, finansal istikrarı korumak için çok çalışır ve genellikle sabırla uzun vadeli yatırımlar yaparlar. Ancak bu yerleşim bazen aşırı tutumlu olma eğilimini de ortaya çıkarabilir. 3. İkizler Burcu İkizler Burcu'ndaki Satürn, iletişimsel kaynaklar ve fikirlerle maddi kazanç elde etmeye yönelir. Bu kişiler, çeşitli yollarla maddi gelir elde edebilirler. Ancak finansal başarıları genellikle bilgilerini ve becerilerini doğru bir şekilde kullanmaya bağlıdır. 4. Yengeç Burcu Yengeç Burcu'ndaki Satürn, ailevi değerlerin ve geçmişin maddi güvenlik ile bağlantılı olduğunu gösterir. Bu kişiler, ev sahibi olma veya ailelerine maddi destek sağlama konusunda büyük sorumluluk hissedebilirler. Ayrıca, geçmişteki finansal hatalarla yüzleşmeleri gerekebilir. 5. Aslan Burcu Aslan Burcu'nda Satürn, kişisel değerler ve özel değerle ilişkilidir. Bu yerleşim, kişinin kendisini maddi anlamda değerli hissetmesi için genellikle büyük çabalar harcamasını gerektirir. Başkalarına liderlik yapma ve finansal başarıda kendi yolunu çizme isteği olabilir. 6. Başak Burcu Başak Burcu'ndaki Satürn, detaylara ve organizasyona dayalı bir yaklaşım getirir. Bu kişiler, maddi güvenliklerini sağlamak için titiz bir şekilde çalışır ve genellikle sistematik bir şekilde yatırım yapma eğilimindedirler. Başarıları, planlı ve disiplinli olmalarına dayanır. 7. Terazi Burcu Terazi Burcu'ndaki Satürn, ilişkiler ve işbirliği üzerinden maddi kazanç sağlamaya yönelik bir eğilim gösterir. Bu kişiler, ortaklıklar veya evlilik yoluyla finansal güvenlik elde edebilirler. Ancak aynı zamanda adaletli ve dengeli bir yaklaşım benimsemek zorunda olduklarını hissederler. 8. Akrep Burcu Akrep Burcu'ndaki Satürn, maddi güvenlik için derinlemesine bir odaklanma sağlar. Bu yerleşim, gizli kaynaklar veya başkalarından gelen destekle finansal başarıyı kazanma yoluna işaret edebilir. Bu kişiler, maddi krizlere karşı oldukça dayanıklıdırlar ve kriz zamanlarında bile sağlam kalma becerisine sahiptirler. 9. Yay Burcu Yay burcundaki Satürn, eğitimi, seyahatleri ve uluslararası bağlantıları maddi kazançlarla ilişkilendirir. Bu kişiler, uzun vadeli maddi hedeflere ulaşmak için bilgi ve deneyim birikimlerini kullanmayı öğrenirler. Ayrıca, finansal güvenlik için daha geniş bir vizyon geliştirmeleri gerekebilir. 10. Oğlak Burcu Oğlak burcundaki Satürn, en güçlü yerleşimlerden biridir çünkü Oğlak, Satürn'ün yönetici burcudur. Bu kişiler, finansal güvenliği sağlamak için olağanüstü disiplinli ve sorumlu bir şekilde çalışırlar. Oğlak burcundaki Satürn, uzun vadeli finansal hedeflere ulaşmada büyük başarıyı vaat eder. Ancak bunun için büyük bir emek ve kararlılık gerekir. 11. Kova Burcu Kova burcundaki Satürn, toplumsal değerler ve yenilikçi fikirlerle maddi kazanç sağlama yolunu gösterir. Bu kişiler, sıradışı yöntemlerle maddi güvenliklerini sağlamak isteyebilirler ve bazen özgün fikirlerle finansal başarıyı yakalayabilirler. Ancak, toplumsal sorumluluklar ve uzun vadeli düşünceler bu yerleşimde önemli bir yer tutar. 12. Balık burcu Balık burcundaki Satürn, duygusal ve manevi değerlerle maddi güvenlik sağlama eğilimindedir. Bu kişiler, başkalarına yardım etme veya spiritüel temalarla ilişkili işlerde çalışarak maddi kazanç sağlayabilirler. Ayrıca, maddi konularda bazen hayal kırıklığı yaşasalar da, manevi ve duygusal tatmin arayışı onları rahatlatabilir. Genel sonuç. Satürn'ün ikinci evdeki etkisi, maddi güvenlik, değerler ve finansal kaynaklarla ilgili kişiye ciddi sorumluluklar yükler. Bu yerleşim, finansal güvenliğe ulaşmak için sabır, disiplin ve uzun vadeli planlama gerektirir. Satürn'ün etkisiyle maddi kaynaklar konusunda başlangıçta zorluklar ve sınırlamalar yaşanabilir. Ancak kişi zamanla finansal güvenliğini sağlamlaştırır ve istikrarlı bir gelir kaynağı yaratma konusunda başarı elde eder. Burçlara göre, Satürn'ün etkisi farklı şekillerde ortaya çıkar. Koç burcunda daha bağımsızlık arayışı ve harcamalarda dikkatli olma, Boğa burcunda finansal güvenliğe yönelik kararlılık, İkizler burcunda iletişimsel yeteneklerle kazanç sağlama gibi özellikler öne çıkar. Her burç, Satürn'ün bu evdeki etkisiyle kendi yolunu bulur ve finansal güvenlik konusunda farklı zorlukları aşarak olgunlaşır. Sonuç olarak, Satürn'ün ikinci evdeki etkisi, maddi konularda sürekli çalışmayı, azim göstermeyi ve uzun vadeli düşünmeyi gerektiren bir süreçtir. Kişinin finansal başarıya ulaşması, disiplinli bir yaklaşım ve kararlı bir şekilde çalışarak mümkün olur. Bu süreçte karşılaşılan zorluklar, kişiyi daha güçlü ve olgun hale getirir. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer buraya kadar izlediyseniz, astrolojiye olan ilginiz kesinlikle çok büyük. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Çünkü her gün yeni ve heyecan verici astroloji içerikleriyle karşınızda olacağız. Ayrıca, sevdiklerinizin de bu bilgileri keşfetmesini istiyorsanız, videomuzu paylaşmayı unutmayın. Yeni videolarımızdan anında haberdar olmak için bildirimleri açmayı da unutmayın. Sizin yorumlarınızı, sorularınızı ve astrolojik merak ettiklerinizi çok merak ediyoruz. Yorumlarınızı bekliyoruz. Astrolojinin gücüyle daha fazla keşif yapmak için kanalımıza katılın. Birlikte büyüyelim ve büyük bir aile olalım.